Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir sistem tanıtacağım arkadaşlar. Tamamen yatırımsız olarak bir sistem tanıtacağım. Aşağıda vereceğim referans linkinden girip kayıt olduğunuzda size 10 dolarlık bir bonus verecek arkadaşlar. Bakın 10 dolarlık bir bonus verecek. Yapmanız gereken tek bir şey var. Kayıt olduğunuz zaman sizi bu ana sayfaya atıyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüyorsunuz, ana sayfaya atıyor. Ana sayfaya geldiğinizde, yani bu sayfaya geldiğinizde şuradaki görüyorsunuz parmakla gösterdiği yer var arkadaşlar. Bakın parmakla gösterdiği yere basıyoruz. Bastığınızda böyle bir yere denk geleceksiniz. Bakın ne diyor arkadaşlar? Sistemimiz diyor 30 gün diyor geçerlidir diyor. Günlük kazanç diyor 0.14 USD arkadaşlar. Yani çekim limiti aylık 10 dolar arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, en az 10 dolar çekebiliyorsunuz. Referans kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani aylık 0.14'ü yakalamanız için referans kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Geldiğiniz zaman buraya bakın ödeye basıyorsunuz. Ben şu an yaptığım için burası 0 gözüküyor. Basıyorsunuz ve burada çalıştır çıkacak arkadaşlar. Çalıştıra tıklayacaksınız. Ondan sonra makineniz çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Daha sonra en önemlisi bunda arkadaşlar referans kasmanız. Ne kadar çok referans kasarsanız sizin kazancınız o kadar çoğalacak ve aylık 10 dolar kotasını yakalayabileceksiniz. Tabii bu yüksek de olabilir. 15 dolar olabilir. 17 dolar olabilir. 20 olabilir. Yani sizin tamamen kasmış olduğunuz referanslara bağlı. Dediğim gibi arkadaşlar sistemimiz yatırımlı ama ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Vermiş olduğu bonusla kazanmaya çalışın arkadaşlar. Yatırımsız olarak kazanmaya çalışın. 10 dolar güzel bir para arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi referans kasabilen arkadaşlar varsa bunu 15 dolar da yapabilir yani. 20 dolar da yapabilir. Yani 10 günde de bir 10 dolar çekebilir. Tamamen sizin yapmış olduğunuz referansa bağlı arkadaşlar. Kesinlikle yatırım yapmayın arkadaşlar böyle sistemlere. Bakın dediğim gibi davet kodunu paylaş diyor. Burada gördüğünüz gibi sizin kare kodu da var arkadaşlar. Ve kopyalayıp gönderebileceğiniz bir link de var. Yani bu sizin referansını atacağınız yönlendirme bağlantısı arkadaşlar. Ya tekrar diyorum arkadaşlar, tamamen yatırımsız bir sistem olarak düşünün bunu. Yatırım yapmayın. Ben yapmayacağım arkadaşlar ama yatırım yapacağım derseniz bakın 30 günlük sistemler var. Kaç dolarmış bu? 20 dolarlık bir sistem arkadaşlar. Günlük bir para verebiliyor. Bakın şimdi şöyle görüyorsunuz yani 27 dolar olarak da çekebiliyorsunuz diyor 30 gün sonra diyor. Yani şöyle bir daha değişik var. 50 dolar yatırıyorsunuz, 69 dolar olarak çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar yapmak isteyen arkadaşlar şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum videoya beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Bol kazançlar arkadaşlar.